Türkiye'de hane nüfusuna göre yatay yerleşim alanı hesaplaması için birkaç varsayıma ihtiyaç duyulacaktır. Bu tür bir hesaplama, ortalama hane büyüklüğü, kişi başına düşen yaşam alanı ve Türkiye'nin toplam nüfusu gibi verilerle yapılabilir. birinci. Türkiye nüfusu, iki bin yirmi üç itibarıyla yaklaşık seksen beş milyon. ikinci. Ortalama hane büyüklüğü, Türkiye'de ortalama hane büyüklüğü yaklaşık üç virgül üç kişidir. Üçüncü. Kişi başına düşen yaşam alanı, çeşitli kaynaklara göre, kişi başına yaşam alanı genelde otuz ila kırk metrekare arasında olabilir. Bunu ortalama otuz beş metrekare alabiliriz. birinci. Toplam hane sayısını bulmak. Hane sayısı seksen beş virgül sıfır sıfır virgül sıfır bölü üç nokta üç eşit yirmi beş virgül yetmiş beş yedi virgül beş yüz yetmiş altı. Her hane için toplam alanı hesaplamak. Eğer bir hane başına ortalama üç virgül üç kişi varsa ve kişi başına ortalama otuz beş metrekare alan düşüyorsa, hane başına toplam alan eşit otuz beş çarpı üç virgül üç eşit yüz on beş nokta beş metrekare. Toplam yatay yerleşim alanı, toplam hane sayısı ile hane başına düşen yaşam alanını çarparak tüm Türkiye için yatay yerleşim alanını hesaplayabiliriz. Toplam alan eşit yirmi beş virgül yetmiş beş yedi virgül beş yüz yetmiş altı çarpı yüz on beş nokta beş eşit iki virgül doksan yedi üç virgül yetmiş dokuz yedi virgül beş yüz seksen dört metrekare. Bu hesaplamaya göre Türkiye'deki tüm nüfus yatay yerleşimli evlerde yaşasaydı, yaklaşık iki virgül doksan yedi milyar metrekare yerleşim alanı gerekecekti. Bu sadece yerleşim alanını kapsar. Yeşil alanlar, yollar, ticari yapılar gibi unsurlar hariç tutulmuştur. birinci. Yollar, yeşil alanlar, ticari alanlar gibi yerleri de düşünelim. Genel olarak kentsel planlamada yerleşim alanlarına ayrılan kısımlar toplam alanın yaklaşık yüzde altmışını kaplar. Geri kalan yüzde kırk ise yollar, parklar, ticaret ve diğer kamu hizmetlerine gider. Bu oranı da ekleyelim. İkinci, dönüşüm oranı bir kilometre kare bir virgül sıfır sıfır virgül sıfır metrekare. Hesaplama. Önceki hesaplamamızda yerleşim alanı yaklaşık iki virgül doksan yedi milyar metrekareydi. Şimdi bunun yüzde altmışının sadece evler için olduğunu varsayalım. Yani yerleşim alanı eşit iki virgül doksan yedi üç virgül yetmiş dokuz yedi virgül beş yüz seksen dört bölü sıfır nokta altı eşit dört virgül doksan beş altı virgül otuz iki dokuz virgül üç yüz yedi metrekare. Bu rakamı kilometre kareye çevirelim. Toplam alan eşit dört virgül doksan beş altı virgül otuz iki dokuz virgül üç yüz yedi bölü bir virgül sıfır sıfır virgül sıfır eşit dört virgül dokuz yüz elli altı kilometre kare. Sonuçta Türkiye'nin yatay yerleşimle herkesi barındırması için yaklaşık dört virgül dokuz yüz elli altı kilometre kare bir ihtiyacı olurmuş. Bu alan sadece konutlar değil, aynı zamanda yollar, parklar ve diğer altyapıları da içeriyor.